Teşekkürler.
Hanımefendi, torba sizin mi?
Hayır, benim değil.
Biri unuttu galiba. Koy kenara da sorarlar.
on dört bin liracık unutmuşlar. İnşallah sorun olmaz.
Esin, bu tarafa geç. Geç böyle.
Ne oldu ki?
Geç.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Canan.
Sinan? Ah, ne alaka?
Sürpriz. <laughs> Bana da sürpriz oldu ama. Ne kadar uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli?
Yüz yıl.
Yüz yıl, evet.
Yüz yıl.
<laughs> Ee, sen burada çalışıyorsun o zaman değil mi?
Evet, e, sen, sen alışverişe geldin.
Yok, ben işe geldim. Ee, benim restoran zincirim var ya. Ya bilmiyor olabilirsin tabii. Ee, burada da yeni bir şube açtık. Ona geldim ben.
Burada.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol. Beklerim bir gün.
Ee, şefim kızıyor da kusura bakmazsan.
Tamam, ben seni fazla tutmayayım. Buralardayız zaten. Görüşürüz nasılsa.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Sağ ol.
Abla bu kim?
Eski nişanlım. Küçükken.
Sen bu Sinan'ı niye bıraktın ki?
Çok soru soruyorsun ablam ya. Vallahi şişiyorum yani.
Hoş geldiniz.
Anne ben istedim diye mi kıymetli oldu şimdi? Kullanmıyorsun zaten sen onu. Depoda duruyor yıllardır anne. Tamam. Tamam tamam ben arayacağım seni. Arayacağım.
Molada mısın?
Moladayım.
Bir bakayım dedim sana ya. O gün hiç sohbet edemedik.
Ben de geçen gün gördüm dükkanı, bayağı kalabalıktı maşallah. Tuttu galiba.
Ben tuttu, tuttu. E beni bilirsin, ben öyle tutmayacak yere dükkan açar mıyım hiç?
İddialısın.
Yani boşandıktan sonra biraz kendimi işe adamış olabilir.
Öyle mi?
Hı hı. E, sizin nasıl gidiyor Adem'le?
Çok şükür. Çok iyi işte çocukları büyütürken biz de büyüdük.
E var mı fotoğrafları falan? Bir göstersene, merak ettim.
Var canım, olmaz göstereyim.
Hı.
E, kocaman bunlar. Ya kızı bilmiyorum ama küçüğü aynı sen tıpatıp burnundan düşmüş yani.
Benziyor mu?
Evet bayağı.
Hmm, lokumum büyük babacıdır ama.
Aa gerçekten.
Tabii canım. Bilim insanı falan olmak istiyor.
Aa. E geçelim bizim oraya, yemek falan yiyelim. Ne dersin?
Ee, sağ ol, benim o kadar zaten zamanım da yok. Adem?
Kahve içelim olmadı. Hatta ne diyeceğim, bu akşam bizim evlilik yıl dönümümüz. Beraberce bir yemek yiyelim olmaz mı? Sen de katılırsın bize Sinan.
Bir dakika bir dakika sen beni yanlış anladın. Canan görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz Sinan. Nereden çıktı bu? Dingil.
Burada dükkan açmış ya işte, ayaküstü karşılaştık, konuştuk öyle. Sen işe gitmedin mi bugün?
Merak mı ediyorsun işe gidip gitmediğimi?
Evet.
Ben aslında evlilik yıl dönümümüz için gelmiştim. Geldim de sen unutmuşsun herhalde.
Adem, bugün mü? Adem.
Görüşürüz Canan.
Adem.
Hoş geldiniz. Ne oldu abla, bastı mı Adem abi sizi?
Ne yapıyorduk da bastın bize? Siz saçma sapan konuşup sinirlendirme beni bak.
Lafın gelişi dedim canım.
Dem deme, deme. Yanlış anladı zaten. Evlilik yıl dönümümüzmüş. Kafamı kaldı, unuttum. Küsüp gitti. Haklı olarak küsüp gitti tabii.
Akşama gönlünü al o zaman. Geceliği de getirdim. Denedim olmadı. Senin kısmetinmiş.
Saçmalama.
Hey, on dört bin liralık takımın oldu. Güle güle kullan.
Bana böyle bir gecelik almıştı Adem abi.
Hı.
Gençlik tabii o zaman.
Sen hala gençsin de Adem abinin biraz içi geçmiş.
Deme öyle be sen de. Kızıyorum bak ha. Adem dünyanın en iyi insanıdır. Yalansız dolansız. Hesabı kitabı yok. Bizim zamanımızda önemliydi böyle şeyler. Dünyaya bir kere daha gelsem yine onunla evlenirim.
Şey, pardon.
Buradan alabilir miyiz?